Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün Ayça ve Çınar'la bonibon deneyi yapacağız.
Bir de babamla, bir de koltukla.
Evet, bir kutu bonibonu masaya renkler aynı, aynı renkler yan yana gelmeyecek şekilde dizdik. Şimdi içine biraz sıcak su dökecekler tabaklarının. Biraz ortasına. Evet, ben yardım edeyim.
Döktüm ama çok döktüm.
Bekle.
Döktüm ama her yerine döktüm.
Tamam.
Döktüm, her yerine döktüm. Bir daha dök. Neden mi dökeceğiz?
Hayır.
Ben döktüm.
Bekleyin.
Oluyor.
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Çınar, çok döküyorsun. Olmayacak sonra. Bekliyoruz.
Şuraya dökelim mi?
Elleme Ayça bonibonlarını.
Neden oluyor? Heh, tamam şimdi oldu.
Şöyle bonibonların yavaş yavaş renklerini verdiğini, turuncu,
Mavi, sarı,
mavi, yeşil, hepsi tek tek rengini verecek.
mavi, sarı, pembe, yeşil.
Çınar biraz suyu fazla döktüğü için biraz çabuk oldu onunki. Ama Ayça'nınki yavaş yavaş oluyor.
Ben de dökeyim mi fazla?
Hayır.
Ben çok dökeceğim.
Evet, bakın. Pembelerin, yeşillerin, mavilerin rengi.
Sıcak su.
Çınar'ın son tabağına bakalım.
İçtim.
Bonibonlar renklerini vermeye başladı.
Oo, çok güzel.
Ayça'nınki de rengarenk olacak birazdan.
<laughs> Oo, benimki çok güzel oldu.
Şöyle yavaş yavaş gelecek.
Ama benimki
Gökkuşağı gibi olacak.
gökkuşağı gibi oluyor. Bak. Mavi, sarı, mavi, sarı, yeşil.
Çınar'ınki de şöyle karışık renklerde
Mavi, sarı, turuncu, yeşil, mavi, sarı, turuncu, yeşil.
şey oldu. Çınar'ınkinin renkleri biraz ne oldu? Karıştı mı Çınar? <laughs> Çok su döktün çünkü.
Ben
Ama Ayça'nınki yavaş yavaş oluyor.
daha oluyor.
Bonibonlarımız renklerini hepsi verdikten sonra gökkuşağı gibi şekil çıkacak tabakta. Siz de kolaylıkla, rahatlıkla bonibonlarla ılık suyla deneyebilirsiniz.
Puh. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Çınar görüşürüz.
Görüşürüz. Benimki hala oluyor. Karışacak da karışmadı ama.